Ne olacak?
Yani sizin
Bilal var ya, Bilal bak işte.
Dumanı görebiliyorsun abi.
Yaklaşık 200 hanelik bir köy. Daha önce o karşı Boyundere ve Tut merkez olmak dahil burada sadece biz yukarıdaki ışık reflektörlerini görüyorduk. Ama şu anda depremden sonra, bu Kahramanmaraş'ın üstü depremden sonra da bayağı köyü de görmeye başladık ve Tut merkezin komple ışıklarını da görmeye başladık. Ve şu anda olduğumuz yer zaten fay hattının tam lavın patladığı yer. Eğer burada bu patlatmasaydı Allah muhafaza köyümüzün hepsi de gidebilirdi. Tut görünmüyordu daha önce. Sadece biz üst tarafta ışıkların beyazlığını görüyorduk. Ama akşam olunca şu anda Tut merkezin komple ışıklarını görüyoruz. Boyundere'nin sadece vericisiyle camisinin, minarenin ucu görünüyordu. Şu anda Boyundere'nin de komplesini görüyoruz.
Ne tepesi çöktü abi?
Şu Çekirge Dağı. Çekirge Dağı derler bizim şu dağa. Zaten fay hattını Gölbaşı üzerinden Maraş Pazarcık tarafından gelip bir fay hattı oradan geçmiş. Bir tanesi de dağdan Adıyaman'ın Karapınar mahallesinden ve bu diğeri de Bozbey, Sümerevler tarafından girip o şekilde yaşadık.
Bu Çekirge Dağı'nı çökertmiş mi abi?
Evet, evet maalesef çökertmiş.
Çöktükten sonra sizin manzaranız da açılmış.
Aynen, manzaramız şu orta dağımız çökmüş yani daha doğrusu ve şu şekil yani bize doğru çökmüş, ortası çökmüş.
Şu mahalleden oturdum. 40 yaşımı burada gördüm bu mahalleden. Hiçbir zaman Boyundere'nin ışıklarını dahi göremezdim ben. Ama bu sene geldiğimde orada bir komşu Umre'de gelmişti. Oraya gittim. Bir baktım Boyundere'nin ışıkları görünüyor. Yani köy komple gündüz görünüyor. Dedim ya bu Boyundere önce görünmüyor, şimdi görünüyor. Siz de farkında mısınız dedi. Dedi evet biz de farkındayız. Sonra birkaç kişi orada mahalleye sordum. Hepsi dedi ki şu anda görünüyor. İşte bizim düşüncemiz tabii mantığımız. Biz diyoruz ki bizim bu depede bizimle bu yaylımla arası orası çökmüş o depe, yamaç depeler dediğimiz eski bağlar. Bu yüzden görünüyor.
Yani artık o tepe çöktüğü için karşı köyü
Evet, karşı köyü net görebiliyoruz. Daha önce hiç göremiyorduk.